Koşuyor ben koşuyor.
Evet Yunus Emre şu anda ben diyor Beşiktaşlıyım diyor.
Oo!
Barcelona'yı yeneceğim diyor.
Topu niye almıyorum? Mal.
İlerlemenin yolunu buldu. Lewandowski.
Uf, atacaktı adam.
<laughs>
Biliyor musun?
Hem rakibi güzel hem de topu güzel karşıladı.
Hadi bakalım. At bir tane gol. Sen Beşiktaşlısın şu an <laughs> atman lazım.
Al! Oğlum kafama vurdu adam.
Pau Cubarsi.
At topu koş al. Aferin. Allah seni.
Ve müdahale geliyor.
Aferin ha aferin.
Aldım topu.
Bak hemen pas vereceğim. Ağzını çok ayırma. Aha aldılar.
Ya aldım.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Aha geri aldın işte böyle. Pas yaparak çıkacaksın.
Rafinha iyi oynadı.
Ayağa paslarla. Gol yedin.
Bir savunma.
Offside. Offside gol yok.
İki oldular.
Offside, offside gol yok.
Evet.
Offside ne demek?
Hatırladım. Olsaydı ne?
Hı.
Ne?
Hadi oyna oyna bak yuvarlığa bas. Bas yuvarlığa bas bas. Hayır çok bas ha. Uçsun top. Aferin.
Uçacaktı ya. Verin topu verin.
Maçın şu dakikasında risk almanıza gerek yok bence.
Oğlum öyle topu alamazsın. İyi.
Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Pres yapman lazım.
Hangisi ya?
Çok önemli bir müdahale.
Gene ışık veriyorum lan aferin. Oynuyorsun gene. Bir ışık var ya. <laughs>